Yazılmayı bekleyen günaydın ve iyi geceler mesajları var yüreğimde. Beni kır ama hayal kırıklığım olma. Ağlasam, gözyaşlarımla yollarına halılar sersem gelir misin? Geçici değil bende hiçbir şey. Hepsi sana kalıcı. Oksijen değil de buralarda kokun gerekli gibi. Buralara sen gereklisin gibi. Seni bekleyen çok bir şey istemiyor ki senden. Sadece soyut bir sevgi. Adını yazıyorum elime kağıt geçtikçe. Sonra onları duvarlara yapıştırıyorum fotoğraflarının yanına. Odaya bir giriyorum, her yer sen, her yer adın. Hiç beyaz kağıt yok bende. Hepsi karalanmış, yazılmış, çizilmiş. Hepsi yıpranmış. Tıpkı ben gibi, tıpkı biz gibi.